Yaptık oldu. Yeni nesil internet televizyonu.
Peki hocam, duruşumuz nasıl olmalı tehlike anında?
Şimdi ilk önce sakin olacağımızı söyledim zaten. Sakin olduk. Korku hormonumuzu yendik. O hormonu yendiğimiz zaman bizim agresyonumuz aşağıya düşecek zaten. Biz bütün her şeyi bilinçli ve farkında olarak gerçekleştirebileceğiz. Biz en kuvvetli kolumuzu ve ayağımızı bilmeliyiz. Mesela ben solağım. Birisi benim karşıma geldiğinde ben böyle yakalandıysam ona karşı hemen güçlü kolumu ve güçlü ayağımı geriye çekiyorum.
Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi şu, güçlü kol ve güçlü ayak arkadan daha patlayıcı, daha kuvvetli çıkacaktır. Şimdi mesela örnekleme yapalım. Ön ayağım burada benim. Benim ön ayağımla kuvvetli bir şekilde bakın vurmam İmkansıza yakın. Ne kadar kuvvetli vurmak istersem isteyeyim o kalçadaki kuvveti karşıya aktaramıyorum. Fakat arkadaki ayağımla beraber kuvvetli vurmak istediğimde bakın bir anda çıkartıyorum buradan. Hamstring, hepsi, kalça hepsi devreye giriyor. Bak bir anda çıkış yaptım. Bir anda. Aynı şey yumruklarımız için de geçerli. Buradaki yumrukla ne kadar sağlam çıkartabilirim? Herhangi bir ivme, momentum yok. Fakat burada arkadan geliyor. Yani güçlü bir şekilde. Güçlü bir döndürüşle yumruk vurabiliyorum. O yüzden yetenek kolumuzu, yetenek ayağımızı her zaman arkada alıp pozisyonumuzu o şekilde tutup ve oradan hamlelerimize başlayacağız.
Peki Kaan hocam, temel duruşumuzu öğrendik. Kollarımızın pozisyonu hangi konumda olmalı?
Şimdi biz temel duruşumuzu ben solak olduğum için bu şekilde gösterdim size. Burada durduktan sonra yani bizim böyle yapmamız, kollarımızı yukarı almamız onu bize yakınlaştırabilir. Yani ben size böyle yaparsam siz bana yakına girebilirsiniz ve vurmak zorunda kalırım. Ama kendimizi savunacağımız için kollarımızı önce aşağı tutup sadece ön kolumuzu kaldırıyoruz. Sadece ön kolumuz. Bu şekilde. Kaldırdım kolumu ve yaklaşmamasını sağlıyorum aslında. Şevval Hanım'la karşılıklıyız. Şevval Hanım'la karşılıklı kaldık. Biraz daha bana gelir misiniz böyle? Ayaklarınızı yan yana alın. Şimdi üzerine gittiğim zaman o sağ kolunu ve sağ bacağını kullanıyor. Ben üzerine gittiğim an kuvvetli kolunu ve ayağını geriye çekti. Ve ön koluyla bana temasını gerçekleştirdi. Şimdi burada aslında kendisi tetikte. Zaten müdahalelere her an karşılık verebilecek potansiyele sahip. Şimdi ben mesela ona bunu yaptığım anda o benim kolumu alıp buradan çevirebilir ve beni aşağıya alabilir.
Zaten her şeye anında yani müdahale edebilecek halde o anda. Çünkü dediğim gibi sakin, nefes alıp veriyor. Agresyonunu yönetmiş, korku hormonunu yönetmiş. O yüzden her zaman ilk önce durduracağız. Sakin ol, yaklaşma, gelme, telkinde bulun, git. Yaklaşma, uzak dur benden. Birinci her zaman uyarı olmak zorunda. Biz çünkü kimseyi dövmek için öğrenmiyoruz arkadaşlar bunu. Kendimizi savunmak için öğreniyoruz. Üzerine geldim, ayaklarını yan yana al. Üzerine geldim ve ilk etapta beni durdurup bana uzak dur diye ses tonunuz çok önemli. Ses tonu şöyle olursa ben uzak durmam mesela. Uzak dur. Böyle olmaz. Uzak dur. Hani gerçekten şiddetinizi, sertliğinizi o vuruşla aynı anda karşı tarafa hissettirmelisiniz. Bilinçaltına uzak durmam gerekiyor galiba dedirtmelisiniz karşı tarafın. Şimdi gidiyorum üzerine.
Uzak dur.
Çok naif oldu. Bir tane daha yapalım. Ayaklarını yan yana al ve üzerine gideceğim. Gerçekten senden şöyle bir tavır bekliyorum. Uzak dur. Gerçekten benim sana saldıracağımı düşünmen lazım. Geliyorum.
Uzak dur.
Şu anda size sadece bir şey söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Şu anda omzuma değil, benim ona daha önce gösterdiğim diyafram bölgeme vuruş yaptı. Ve ben aslında omzuma vurmasını istemiştim. Bilmeyerek, istemeyerek, yani ben bilmiyordum orama yapacağını ve kendimi çok serbest bırakmışım. Sokaktaki insanlar da bilmiyor arkadaşlar. Sokaktaki insanlar da bütün kaslarını, bütün eklemlerini, bütün vücudunu serbest bırakarak size gelecek. Kendine o kadar çok güveniyor ki, kendini doğaüstü bir varlık görüyor ve üzerinize o şekilde geliyor. Giderken diyaframını bırakmış, pankreası bırakmış, karaciğeri bırakmış. Daha demin nefesim kesildi vurduğunda. Vurduğu sahneyi tekrar başa alıp izlerseniz orada göreceksiniz. Burama vuracakken burama vurdu. Nefesim kesildi arkadaşlar. Yani bunun buradaki aslında en önemli öğrenmeniz gereken şey ne biliyor musunuz? Gelir misiniz şeye varın? Ayaklarınızı yan yana alın. Gittim, aslında beni omzumdan durdurabilirdi değil mi? Hani itse ben belki ya hayırdır deyip devam edeceğim. Ama tam diyafram bölgeme vurdu. Evet, aslında omzumdan beni durdurabilirdi. Fakat diyafram bölgeme bir vuruş yaptı ve benim nefesim kesildi. Yani bunun dışarıdaki insan, ben biraz daha antrenmanlı, dövüş branşlarında olduğum için şu anda mesela kendime gelebildim. Ama sokakta hiç bilmeyen bir insan o darbeyi diyaframına aldığında gerçekten ilk başta bir tökezler.
Yani güçlü bir hamle.
Kesinlikle güçlü bir hamle. Hiç görünmeyen çok güçlü bir hamle. Çünkü hassas bir organ. Yani çok hassas, şişip inmesi çok kolay bir organ. Yani bu taraf insanların sağ tarafı arkadaşlar, karaciğer, pankreas, diyafram bölgeleri darbeyi aldıkları an, teması aldıkları an reaksiyon gösterir vücuda, beyne ve çöker herkes. Sert bir darbe yerse hele çöker ama biz ilk etapta ne dedik? Uyarıyoruz. Gelirsen canın acıyacak diyoruz aslında ki ilk temas da canını acıtıyor. İlerlerse çok daha fazla canı acıyacak. Bunun farkına varması gerekiyor. Ne yaptık? Geri adım atarak uyarıyı yaptık. Uzak dur. Yaklaşma. Birinci vuruşu yaptık. Bir adım geriye gidecek. İnsanlık hali. Bir adım şokta olacak bu arada. O beklemiyor çünkü. Hani her şöyle bir düşünce var ya, erkekler fiziki açıdan, yani yaratılışta fiziki açıdan kas iskelet anlamında kadınlardan daha güçlü varlıklar.
Tabii daha kuvvetli.
Fakat gücün insanlara şiddet yapmak değil, korumak olduğunu bilmeyen bir sürü cahil insan var. Onlardan bu bahsettiğimiz insanlar zaten. O sanıyor ki gittiği anda bu karşısındaki insan hiçbir şey yapamayacak, bana tepki gösteremeyecek ve ben onu aşağı indirip dövebilirim. Çok üzülerek söylüyorum, taciz edebilirim. Bunları yapabilirim diyecek kendi kafasında. Fakat ilk teması aldığı an ne oluyor diyecek beyninde. Ben böyle bir darbeyi nasıl yedim ondan? Çok güçlüyüm ya ondan ben. Bana bu darbeyi nasıl vurabildi diyecek ve tökezleyecek, duracak. Ama tekrar gelecek o. Çünkü egosuna yediremeyecek. Tekrar gelecek. Tekrar geldiği zaman kolumuzu omzuna atıyoruz. Uzak dur. Bu alanı geçersen başına geleceklerden sorumlu değilim. Ama biraz da itiyoruz tabii ki. Sadece durdurmuyoruz. Bir daha geliyorum. İtti. Artık hamle yapacak. Yani ya boğazınıza, ya kolunuza, ya bacağınıza bir girişte bulunacak. İşte oralarda da biz rakibi etkisiz hale getirecek teknikleri çıkartıyoruz. Mesela ben gittim, tuttum ya da böyle gösterelim. Ben göstereyim şimdi arkadaşlarıma.
Tabii.
Sonra hep beraber yaparız. Tuttu beni boğazımdan değil mi birisi? İlk başta algıyı değiştireceğim arkadaşlar. Algı değiştirmem lazım. Bakın. Beyne burada bir sıkıntı var komutunu vermem lazım. Biraz daha böyle gelelim. Ekran başındaki izleyiciler de bizi rahat görsün. Buradayım. Tutmuş beni zaten boğazımdan sık. Sık. Bakın nefesim gitmeye başladı. Zaten biraz daha, biraz daha sıkarsa süre olarak zaten baygınlık geçireceğim. Beyne giden oksijeni kesti şu anda. Hafiften sık. Bunu beyin olarak Algı değiştirme, bırakma. Algı değiştirmem lazım. Buraya vurduğum an burayı düşünecek sadece. Vurup boynuna elimi atıyorum. Bakın içeriye girdim. Şu anda bu kolunu aslında aldım. Bakın mesafemi daralttım ben. Ayağımı geriye alıyorum ve kasık bölgelerine bir diz vuruyorum. Dizi vurduğum zaman zaten ister istemez biraz çöker misin? İster istemez aşağıya çökecek. Bakın bu elini tutuyorum bu sefer bileğinden. Elini tuttum. Yakaladım. Buradan bırakmıyorum onu. Hamleleri asla boşa çıkartmıyorum. Çünkü kurtulmak isteyebilir. Bu çok hızlı gelişecek bir hamle. Kolumu hemen içeriye atıyorum. Bakın. Dirseğinin tam altına. Ve buradan sonra çevirip onu aşağıya alıp sonra isterseniz polisi tutun buradan. İsterseniz polisi, isterseniz kadesi, isterseniz çevrede gördüğünüz duyarlı bir vatandaşı yanınıza çağırın. Ve o artık böyle kalmaya mahkum. Çünkü hareket et. Hareket ettiği her an dirseği ve omzu zarar görecek. Ve biraz daha güçlüyse hareket etmeye çalış. Biraz daha çekip omzunu, dirseğini yerinden çıkartabilirim. Ya bu en son arkadaşlar. Biz zarar vermek istemiyoruz ona. O bize cani bir şekilde saldırsa dahi biz ona zarar verme amacında değil. Biz kendimizi korumak istiyoruz. Kendimizi korurken niye onun bir yerine zarar verelim, değil mi? Biz öyle varlıklar değiliz. Ne yapıyoruz? Etkisiz halde şu anda. Bize zarar veremeyecek halde. Ama etkili hale gelebilecek pozisyona gelirse çekip ya omzunu ya dirseğini toparlayalım. Gel. Ya omzunu ya dirseğini yerinden çıkartıp onu tamamen etkisiz hale getiriyoruz. Olayımız tamamen bu. Dediğim gibi birinci amacımız her zaman saldırganı etkisiz hale, etkisiz pozisyona getirmek. Ona zarar vermek değil. Algıyı değiştiriyorum. Ufak bir vuruş, algı değiştiriyorum ve etkisiz hale getireceğim pozisyonu alıp kendimi koruyabileceğim polisi, kadesi veya çevredeki bir vatandaşı yanıma çağırıyorum ve o pozisyondan, o kötü andan kurtulmaya çalışıyorum. Fakat şartlar öyle el vermezse bir eklemini kırmak zorundayız.
Evet Kaan Hocam, teşekkür ederim. Bu hareketi daha sonra daha detaylı bir şekilde işlemenizi daha çok istiyoruz. Ayrıca söylemek istediğim şey, öncelikle kadınların bunu öğrenmek zorunda kalması çok üzücü bir şey.
Kesinlikle. Biz bunu bir savunma branşı Sağlığa hizmet için öğretmek istiyoruz. Fakat şu anda bize gelen talepler, ben kendimi sokakta savunmak istiyorum. Sokakta her zaman saldırılara, tacizlere, çok özür dilerim bu kelimeyi kullanmak bile istemiyorum, tecavüzlere maruz kalıyoruz. Bunlardan korunmak için nasıl bir şeyler öğrenebilirim dendiğinde ilk başta ben duruyorum ve gerçekten utanıyorum. Ya kendi cinsimden bu konuda utanarak biz size nasıl korunmanız gerektiğini öğreteceğiz diyoruz. Yani bu çok içimizi acıtan bir şey ama öğretirken de yani gurur duyuyorum bu işi yaptığım için. Gerçekten birine sokakta bu magandalardan kurtulmayı öğretmek bana belki de bu dünyada verilen en büyük gururdur.
Peki Kaan Hocam, bir yaş sınırı var mı savunma sanatlarını öğrenmek için?
Şimdi biz şöyle ailelere de öyle her zaman söylüyoruz. Buradan da ekran başındaki izleyicilere o şekilde hitap etmek istiyorum. 4 yaşına gelmiş çocukları savunma branşlarına verebilirler. Tekvando, boks, kickboks, herhangi bir savunma branşına çocuklarını versinler. Çünkü aslında dövüşmeyi öğrenmek, enerjisini atmak değil mesele. Ahlaklı bir neslin yetişmesi ve bu nesil yetişerek şu anda biz ne kadar acı değil mi? Seninle burada bu konuyu işliyoruz ekran başında. Ne kadar acı verici bir durum aslında. Ama eğer ki sporla büyüyen, spor ahlakıyla büyüyen bir topluluk olursa belki de ileriki nesillerde o ahlakı aldıkları için hiç bu konular işlenmeyecek. Bunu YouTube'da görecekler veya televizyonda görecekler, diyecekler ki ya geç ya, böyle bir şey yok ki diyecekler. Yani çok mutlu olacağım bu konu hakkında. Yani inşallah da böyle olur. Ama çocuk yaşta bu branşlara 4 yaşında dediğim gibi 4 yaşında erken verince algılayamıyor çocuklar ve spordan soğuyabiliyor. 4 yaşından sonra algıları başlayabiliyor. O yüzden 4 yaşını geçmiş çocuklar her zaman savunma branşlarına gelip bu branşları öğrenebilirler. Disiplin kazanacaklar, özgüven kazanacaklar. Yani kızım bu sporu yapamaz diye bakmasınlar lütfen. Ya küçük yaşlarda bunu öğrensinler. Sonra sokakta gerçekten birisi ona saldırdığında ona haddini bildirebilsin. Göndersinler bu sporlara, bunları öğrensinler, disiplin kazansınlar, özgüven kazansınlar ve bununla beraber spor ahlakı kazansınlar. Çok önemli. Sosyal aktiviteleri yerine getirip spor ahlakını aldıkları zaman, çünkü bizim branşlarımızda şu var Naz Hanım. Siz benim antrenörümsünüz. Ben sizi gördüğüm zaman hemen ayağa kalkarım. Hocam hoş geldiniz derim. Bu ne demek biliyor musunuz aslında? Böbürleme, antrenörün egosu değil bu. Bu sporcunun ona olan hürmeti, saygısı kesinlikle.
Saygısı.
O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ben burada bunu yaptığım zaman, bunu öğrettiğim zaman o çocuk babasını görüyor.
Bir yerde otururken bacak bacak üstüne atmış babasını görüyor. Hemen toparlıyor, baba hoş geldin diyor. Neden? O eğitimi aldı burada. Gördü, büyüğe karşı nasıl davranması gerektiğini gördü. Ya da burada onun büyüğü, antrenör olmak zorunda değil. Ben ondan yaş olarak büyüğüm ve antrenmandayız. O bana karşı gerçekten saygılı olmak zorunda. Bizde şikayet etme gibi bir durum da yok. Mesela senle ben oyun oynuyorum. Ben işte sen şöyle yaptım. Sen benimle konuşup olayı çözmek zorundasın. Hocaya gidip şikayet edersen şikayet eden kişi ceza alır.
Ha, çok ilginç bu.
Kesinlikle. Yani şikayet etmeye gerek yok. Olayı çözmeyi öğrenmen lazım. Şikayet etmek çünkü arkadaşını da bir nevi satmaktır. Bunu da öğrenmemeleri lazım. Aslında biz burada dövüşmekten, savunmaktan başka çok fazla eğitim veriyoruz. Ama insanlar sadece biz burada yumruk atıyoruz, tekme atıyoruz sanıyor. Aslında hiç öyle bir durum yok.
Peki Kaan Hocam, az önce de bahsettiğiniz gibi sesimiz en büyük silahımız. Ama gücümüz yetmezse ne yapacağız?
Harika. Az önce de söyledin ya sen ilk cümlende. En güçlü silahımız sesimiz zaten. Benim gücüm yetmiyorsa işte o zaman bağırmak zorundayım. İkaz ettim ama baktım o anda tekniği uygulayamadım. Arkadaşlar herkes tekniği uygulayabilecek diye bir kanun yok. Şartlar el vermedi. Benden çok kat kat güçlü birine denk geldim ve beni aldı, boğuyor, bir şey yapıyor falan. O anda yardım edin, buraya bakın, imdat tarzında çağrılar yapıp etrafa yüksek sesle bağırarak çağrılar yapıp kurtulmaktan başka şansımız kalmıyor. Etrafta da inşallah duyarlı insanlar, bu insanlar birbirlerine taciz veya saldırı yaptığında şu cebinden telefonu çıkartıp videoya çeken insanlardan bahsetmiyorum. Gerçekten bilinçli, ailesinden ahlak almış, toplumda bir ahlak görmüş ve içinde gerçekten vicdanı olan insanlardan bahsediyorum. Öyle insanlar da etrafta varsa onlardan birisi sesinizi duyup size yardım edecektir zaten. Naz Hanım, aslında ilk etapta söylediğim bu sokakta telefona çeken duyarsız insanlar var ya, bunlar aslında neden biliyor musunuz? Şimdi çocuklar da böyle yetişiyor. Herkesin elinde telefon, herkesin elinde tablet, YouTube'da izliyorlar, bir yerde izliyorlar ve böyle şeyler görüyorlar. Biraz da o tabletleri, telefonları çocukların elinden kurtarıp, dijital bağımlılıktan kurtarıp çocukları, onlara kitap okumayı aşılarsak, onlara spor yapmayı aşılarsak, evde onlara zaman ayırıp, telefondan, tabletten kopartıp, onlara zaman ayırıp, onlara gerçekten ilk önce ailede verilir ya ahlak, edep, İlk önce anne baba olarak onlara gerçekten böyle durumlarda ne yapmaları gerektiğini ufaklıktan başlayarak öğretirsek ileride böyle şeyler asla sorun olmayacak. O telefona kimse sarılmayacak. Şu anda herkes neden o telefonu alıp video çekenin videosu milyonlar izleniyor ya. Çocuk da bunu görüyor ya mesela ortaokul, lise dönemindeki bir çocuk bunu görüyor ya. O benim de videom izlensin diyor. Aklı orada. Ama o çocuğu aslında aileden başlayıp işte bir spor da versen antrenörü, ailesi, bir büyüğü ona o telefonu almak yerine aslında ona müdahale etmesi gerektiğini, o kadını o magandanın elinden kurtarması gerektiğini öğretirse zaten böyle bir sorun asla olmayacak. Hiçbir telefon çekmeyecek. Belki biz izlemeden herkes kurtulmuş olacak. Naz Hanım, isterseniz arkadaşlarımızı daha fazla soğumadan bir antrenmana alalım. En temel hareket olan durdurma hareketiyle başlayalım. Çünkü arkadaşlarımız burada sokakta kendimizi nasıl savunuruz diye yanımıza geldiler. Şu anda kickbox veya tekvando veya muay thai değil. Tamamen savunmaya yönelik, kendilerini savunmaya yönelik hareketler göstereceğiz. Taktikler ve teknikler öğreteceğiz onlara. En temel teknik olan daha demin gösterdiğim gibi arkadaşlar, güçlü ayağımızı arkaya çekip dur. Çünkü kaslarımızın, bilincimizin bu harekete alışması lazım. Biri geldiği an dur. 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 Bunu yapmaya başlarsak antrenmanlarda devamlı, devamlı, devamlı. Bu sefer vücudumuz alışacak ve biri geldiğinde dur diyebileceğiz.
İzleyicilerimiz aynı şekilde evlerinde bunları pratik yapsınlar mı?
Kesinlikle yapsınlar. Bence birisi olmasa da yapsınlar. Ama birisi olursa daha iyi. Çünkü canlı bir varlığa ihtiyaçları var. Yani duvara yapabilirler bunu mesela. Ama duvar onlara sokakta gelmeyecek. Yanlarına, karşılarına duvar gelmeyecek. Duvara gözleri, refleksleri ve o reaksiyon alışık olmayacak. İnsan gelmek zorunda. Şevval hocam, ben üzerine gidiyorum. Ben üzerine gidiyorum. Sokakta da eğer ki biri giderse direkt bu teması yapabilecek. Ve şu anda mesafesini açtı, farkında mısınız? Yani ben şok oldum aslında. Ne oldu? Nasıl yapabildi bunu bana? Ben ondan çok üstünüm ya, nasıl yapabiliyor bana bunu? Tekrar. Arkadaşlar karşılıklı geçiyoruz. Sizden ricam. Karşılıklı geçiyoruz ve ikaz verin lütfen. Dur.
Dur.
Karşılıklı.
Dur.
Bir sen, bir sen şeklinde güçlü ayağınızı ve güçlü kolunuzu arkaya alacak şekilde çalışmaya başlayalım lütfen arkadaşlar.
Siz geçin isterseniz. İki kişi öyle. İki kişi de ya bu şekilde. Evet. Biz sohbetimize devam edebiliriz.
Yani Kaan Hocam, bazen teknik gücün önüne geçebiliyor. Öyle anlıyorum, doğru değil mi?
Kesinlikle. Yani teknik gücü yener ama güçlü olmak zorundayız. Yani her zaman yenemez. Yani siz benim kas grubumu belki yenemeyeceksiniz. Ama sizin de biraz güç kazanmanız lazım. Yani şöyle bir şey yok. İyi, ben tekniği öğrendim. Herkesi deviririm o zaman. Öyle bir şey yok. Sen güçlenmelisin de. Sen bilinçlenmelisin. Sen psikolojini yönetmelisin. Sen agresifliğini, korkunu yönetmelisin. O zaman gerçekten kendini savunabilecek hale geleceksin. Aslında şu anda yaptıkları ne biliyor musunuz? Şu anda korku hormonlarını yeniyorlar. Çoğu insanın anksiyetesi yok mu? Birisi üzerine geldiğinde hemen tedirgin olur. Hemen korkar. Şu an ne yapıyorlar? Aslında birisi üzerlerine geliyor. Durdurmayı öğreniyorlar şu anda. Dur. Dur. Bir insan üzerlerine geliyor. Bu korkudan, bu anksiyeteden çıkmayı öğreniyorlar aslında.
Çok teşekkür ederim Kaan Hocam. Bu değerli hayat kurtaran bilgiler için. Bir sonraki derslerde bizi neler bekliyor?
Bir sonraki derslerde yine ısınmalarımızı ufak ufak yapacağız. Onun sonrasında artık biz dur dedik ama hala üzerimize gelmeye devam etti. Biz alıp onun etkisiz hale gelecek hallerini göstereceğiz. Yani rakibimizi artık çaremiz kalmadıysa nasıl alıp etkisiz hale sokarız ve nasıl kendimize yardım çağırabiliriz? Hangi pozisyonda onu gerçekten tek kolumuzla, tek ayağımızla etkisiz hale tutup diğer elimizle kendimize kadese, polise, birine çağrıda bulunabiliriz konularını işleyeceğiz.
Çok teşekkür ederim tekrardan Kaan Hocam. Bir sonraki derste daha detaylı tekniklerle görüşmek üzere. Güvenle kalın.
Gerçek güç şiddet değil, her zaman korumaktır.
Yaptık Oldu. Yeni nesil internet televizyonu.